Mustafa ne var e, haberlerde? Sen bir söyle, ben sana bir manşet atayım.
Efendim, ekmeğe yüzde yirmi zam geldi.
Obeziteye tokat.
İşsizlik oranı açıklandı. İşsizlik yüzde on.
Yaz. Çalışma oranı yüzde doksan. Başka.
Küresel ısınma artıyor. Deniz seviyeleri yükselecek.
Yaz. Sivas'a deniz geliyor. Yeni yapılan otobanın bir kısmı çökmüş.
Yollarımız resmen yıkılıyor.
Harika, harika.
Savaştan kaçan yüz bin kişi daha Türkiye'ye sığındı.
Türkiye'ye turist akını. Esnafın yüzü gülecek. <laughs> Harika, vallahi harika.
Trump yine Twitter'dan Türkiye'ye atarlandı.
Herkesin derdi biz olmuşuz. Demek ki zamanında lafı iyi sokmuşuz.